Bunlar ateist. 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 Bunlar, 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 ateist. Bunlar ateist. Bunlar ateist.
Benim anladığım kadarıyla şeyler de sizi izliyor.
Yani
Bu dinci tayfa da izliyor.
Tabii canım, o Caner Toslaman'a kadar hepsi izliyor.
Fark ettiğim kadarıyla. Asıl onların iz- izlemesi bence daha güzel ve daha önemli. <laughs>
Onlar şimdi o tayfa izliyor. Acaba orayı nasıl uydurabiliriz derdi. Yeni Kur'an yazacaklar.
valla geçenlerde İlyas
Eskiden birçok insan bu sorularla hiç yüzleşmeden hayatını geçiriyordu. İslam'a inandığını söylüyordu, Müslümanım diyordu ama e, Kur'an'ın içinde ne var bilmiyordu. Ateistlerin eleştirisinden haberi yoktu. Sadece Ramazanlarda belli uygulamalar vardı. Hatta böyle namazlarını beş vakit kılan, düzenli kılan birçok kimse de Kur'an'ın içeriğinden, dinin içeriğinden habersiz bir şekilde yaşayıp gidiyor.
Yani biz Kur'an-ı Kerim'i nedense okumayız Türkçesini. Öyle bir hani nedense maalesef.
Evet. Evet yani birçok kimse işte gelenekle dini yaşayınca yani dinin içeriğini kaynağına gidip öğrenmek gibi bir e, uygulamayı da yapmıyordu. Fakat e, geçmişteki bu insanlar dinle ilgili eleştirilerle de karşılaşmıyorlardı. Yani bir ateist diye biri varsa da birçok kimse ona mahallenin delisi gözüyle bakıyordu.
<laughs> Tabii ben de mi? O maskeli şahıs benim.
Maskeli olan. Ha, o
Onların da getirebilecekleri eleştiriler çok yüzeysel veya birkaç noktadan oluyordu. Fakat günümüzde öyle değil. Yani yüzlerce noktadan gelen eleştiriler var. İnternette siteler şeklinde bu sunuluyor. Ve çocuklar internete girdikleri çağdan itibaren bununla karşılaşıyorlar. Yani ergenlik...
Neredeyse ergenlikten çok daha önce artık internete giriliyor.
Tabii. Tabii bu sitelerle belki yani ne bileyim on on bir yaşlarında bir çocuk kolay kolay böyle bir e, makale tipi içerikleri kolay kolay okuyor ama yani okumak istemez, ilgisini çekmez ama şöyle diyebilirim, ergenlik çağından itibaren on dört, on beş, on altı yaşından itibaren gençler yoğun şekilde bu siteleri okuyor.
Hmm. Okuyamaz. Evet. İstemez.
Ve buralarda yani tabii bu deizm sırf bizde değil yani dinsizlik, Hristiyanlıkta da e, e, yayılıyor.
Hmm. Hristiyanlıkta da var. Yükseliyor.
E, çok genç yaştan itibaren bunlarla karşılaşıyor insanlar ve çok yoğun karşılaşıyor. Yani öyle eskiden mahallenin delisinin getirdiği bir iki tip eleştiriye benzemiyor. Yani işini gücünü bırakmış, nasıl ben İslam'la savaşırım diye ortaya çıkmış kimseler var. YouTube'da bunların videoları var. İnternette bunların kurduğu siteler var. Bir de şunu anlamamız lazım. Bu yüzleşme kaçınılmaz. Yani şu şekilde bir metot olabilecek bir şeydi. Biz bunların YouTube'da videolarını kapatalım, işte yok ateistlere şöyle yapalım, böyle yapalım.
Hmm.
Yani böyle bir
E nasıl yüzleşeceğiz
İslam diyor mesela barışı getirdi diyorum. Bir de Yakup abi gelsin diğerlerini biz konuşalım. Mesela barışı getirdi diyoruz.
İslam barış mı getirdi?
Aynen.
Ha. Sebep? Kaynak?
Kur'an ayetleri.
Hadi canım. Nerede yazıyor barış?
Enfal altmış birinci ayet. Mümtehine Suresi sekizinci ayet.
Kaç tane? Tamam dur bir dakika. Barış gözünün önünde açalım abi. Şimdi ya gene beni çektiniz ya.
Anlamadım.
Allah lazım. Şimdi barış dedim. Barış yazıyorum şimdi. Ekrana verelim. Gerçekten barış var mı?
Ekrana görünmüyor ki ben.
Barış yazalım. Kaç tane barış çıkıyor? yedi tane barış çıktı bak.
Ey iman edenler! Ne diyor? Hep birden barışa girin diyor. Bak çok güzel bir ayet. Sakın şeytanın peşinden gitmeyin diyor. Çok güzel. Bakara iki yüz altmış sekizde eğer kocalar, bu karıların kocaların barışmasıyla ilgili senin demin yayının başında anlattığın şey. Enfal altmış bir senin dediğin ayet miydi bu? Eğer onlar barışa yanaşma, yanaşırlarsa sen de onlara yanaş diyor. Allah'a tevekkül et diyor. Bu da güzel. Nisa otuz beşte bunlar bar-, barıştırmak isterlerse bu da kadınlarla ilgili. Kadın zaten ayet. Nisa doksanda da diyor barış teklif ederlerse diyor. Görüyor musun? Böyle diyor. Şura kırkta diyor kim bağışlar ve barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a aittir diyor. Bu da güzel bir ayet. Mühammed suresinde barış var mı? Bak burada da barış geçiyor. Hani barış varmış ya. Üstün durumdayken gevşeyip barışa çağırmayın diyor. Ha, İslam barış diniymiş. Bak Muhammed'in ağzından çıkıyor. Allah'ın ağzından çıkıyor. Neymiş? İslam neymiş?
Tamam.
Barışa bile çağırmayın diyor.
Bir şey iptal ettiysen cevabını da bekle İbrahim istersen. Bir şey iptal ettin cevabını da bekle. Olur mu?
Ya dur bir dakika ya, sen dedin barış dedin ya bak. Ayet ne diyor? Şurada kesin olarak barışın olmayacağını burada bağıra bağıra söylüyor.
Hayır, hayır, hayır.
İslam üstün durumdayken bak İslam ne diyor bak. Üstün durumdayken gevşeyip barışa çağırmayın. Bir dakika bir dakika şunu anlatayım ondan sonra. Bak barış kelimesi yedi tane geçiyor. Öldür yazalım. Senin barış İslam barış dini ya. Öldür yazalım. yüz on üç tane öldür çıktı.
Öldürülüyor, olmaz.
Bir dakika bir dakika toparlayacağım.
Çok ayet var.
yüz on üç tane öldür çıktı. Savaş yazalım. seksen beş tane çıktı. Cihat yazalım. otuz tane çıktı.
Cihat savaşmak değil.
Barış yazıyoruz tekrar. yedi tane çıktı. Barış dini abi. Allahu lazim. He.
Namaz kılmayanın bile öldürülmesi gerektiğini DAEŞ savunuyor. Peki bu DAEŞ'in savunduğu bir şey mi? E bunu görüyoruz işte. Hanefi mezhebi eğer ki bir insan namaz kılmazsa e, ölene kadar hapsedilmesi gerektiğini savunuyor. Diğer mezhepler üç gün müddet veriliyor. Kabul etmezse öldürülüyor. İşte yani bu DAEŞ'in anlayışı bizim fıkıhta da var. Bununla ilgili hadisler de var. Fıkıhta da kararlar var. Bir kere bile ama namaz kılmayanın öldürülmesi diye bir şey yok Kur'an'da. Bakın Ebu Bekir Bey'in savunduğu din şu anda hakim olsa Türkiye'nin yüzde yetmişten fazlası namazlarını düzenli kılmıyor son ankete göre. Bunlar bu hal üzere devam ederse bu anlayışa göre bu yüzde yetmişten fazlasını Türkiye'nin öldürülmesi lazım.
Kaç yaşında olduğunu lütfen anlatır mısınız? Çünkü bazı insanlar kendi sapıklıklarına dayanak arıyor diye. Ee, geçtiğimiz günlerde Yemen'den de bir haber gelmişti ve çok korkunç.
Evet.
sekiz yaşında minicik bir kızı evlendirmişler ve ertesi gün kızın öldüğü iç organ, yani detayları vermek istemiyorum. Buna benzer örnekler var.
Yani bu ölme olayı yanlış olsa bile böyle vakaların olduğu ve bunu yapanların e, peygamberle ilgili. Şimdi bu Ebu Davud'a göre yedi yaşında, Müslim'e göre altı yaşında peygamberimizin işte Hazreti Ayşe ile nişanlandığı tipi bir ifade var. Ondan sonra dokuz yaşında beraber oldular şeklinde geçiyor.
E, böyle bir şey yoktur. Hazreti Ayşe altı yaşında Resulullah onun e, nikahını kıydı Mekke'de hicretten önce. Hicretin senesinde de dokuz yaşında onunla evlendi. dokuz yaşında.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Fark etmez abi.
Diyor, e, hepsine birden cevap vermeye çalışayım da. Net somut örnekler veriyorum.
Evet.
Diyeceksiniz. Tabii ki ben yanlış yaptım derim.
Ne oldu lan? Senin Muhammed'in onu diyor işte oğlum. Senin Muhammed'in onu diyor. Adamların meni şeylerinden, paçalarından meni akıyormuş oğlum. Karılarla ilişkiye giriyormuş. Peçelerin şeyden, donlarından, donlarından, donlarından meni akıyor oğlum.
İşte zekerlerinden meniler damlayarak cinsel organlarından hac yaptılar veya e, ümre yaptılar şeklinde.
Böyle bir hadis mi yazmışlardı?
E tabi o da bir hadis. Onu da kullanıyorlardı.
Ben gösterince mi? Git sen kendi Allah'ına Muhammed'ine küfür et o zaman. Muhammed'e git küfür et. Bana ne küfür ediyorsun? Ben gösterince mi bana küfür ediyorsun? Ben gösteririm lan zaten yazıyor. Sen buna inanmıyor musun oğlum? İnanmıyor musun sen? Benim anlattığıma inanmıyor musun sen? İnanmıyorsan aç Kur'an'ını oku. İnanmıyorsan ha. Nereye gitti o hadis? Muhammed'in Ahzab suresinin ellinci ayetindeki hadislerin, ayetin hadislerde açıklaması var. Zeyd'in karısı nasıl alınmış? Hadislerde açıklaması var. Tahrim suresi beş. Muhammed sizi boşarsa Muhammed'e karılar var yine. Bekar, bekar, dul, hatta bakire de. Bakir yazıyor lan Kur'an'da, Kur'an'da yazıyor. Bakir. Muhammed'e karı var abi. Bakir. Abartmıyorum, bakir yazıyor. Aç oku. Aç oku. Tahrim beş aç oku. Bakir yazıyor abi. Bozulmamış kadın. Git bunun açıklaması hadiste. Niye denmiş? O, o hadis niye gelmiş? Ayşe Muhammed'i aldattı mı aldatmadı mı? Nereden geldi? Sen bu ne anla? Şimdi aç Nur suresinin onuncu ayetinden yirmi küsürüncü ayetine kadar oku bakalım. Sen ne anlayacaksın orada? O bir yalandır. Ayşe Muhammed'i aldatmış olamaz. Yalandır diye anlatıyor. Ulan Kur'an böyle bir kitap abi. Kur'an'da senin iman ettiğin bir Kur'an'da Muhammed'in karısı aldatılmamış, aldatılmamış mı? Ya bu böyle bir e, hadisenin Kur'an'da ne işi vardır abi? Senin aklın mantığın bunu alıyor mu? Adam mesela Tebük seferi var. Herif oraya sefer düzenliyor ya. Tebük seferi. Sırf Romalı kızları kapmak için. O yüzden zaten şeylerle e, Tebük seferinde dört tane halifeyle Muhammed'in arası açılıyor. Muhammed'i öldürmeye kalkıyorlar o dört halife. Onu da haberi alıyor ama deşifre edemiyor. Niye deşifre edemiyor? Onu da söyleyeyim. Deşifre edemiyor. Çünkü onları cennetle müjdelemiş. Eğer cennetle müjdeleyip de e, bunlara hadi bunlar kafirdir dese kendi yalanı ortaya çıkacak. Düşün. Ama halo.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi.
E, buna benzer hadisler var.
Muhammed Hazretleri.
Anamın üstünde yakalansa orospuluk anamdadır. Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey diyemez.
Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun.
Böyle asılsız, temelsiz, ne olduğu belli olmayan, hiçbir temele dayanmayan bir argümanla gelip İslam'ı insanlara dayatması. İslam'a inanacaksın, Arap'ın Allah'ına inanacaksın. Ne biliyor musunuz? Sen ağaçtan mı geldin? Seni kim yarattı? Ölünce görürsün. Cehennem odunu olacaksın. Cehennemde seni yanarken göreceğim. Tek argüman bu ya. Tek argüman bu abi. İslam'a inanmanın tek şartı, ben gördüğüm kadarıyla söylüyorum. İslam'a inanmanın tek şartı seni kim yarattı? Sen ağaçtan mı çıktın? Sana canı kim verdi? Sen kendi kendine mi oldun? Adamların İslam'a inanması ve körü körüne saplanıp bu bataklığın içinde yaşamasının tek şeyi bu abi. Başka argüman göremiyorum ya. Facebook'ta dedim ki kardeşim madem öyle gelin ya bir göreyim, yayına çıkın. Ben Arapça bilmiyorum ama sen Arapça oku. Sen bana, sen bana Kur'an'dan konuş, ben de Kur'an'dan. Kur'an'dan bakalım öyle şeyler var mı? Yani sen ağaçtan mı çıktın? Sen kendi kendine mi yaratıldın? Seni yoktan var eden nedir? Sana canı kim veren dediğin o yaratıcı Kur'an'da nasıl konuşuyor? Ya da adam bana geliyor diyor ki, adam bana geliyor, sana canı kim verdi? Madem öyle diyorsun, bana canı kim verdi dediğin Allah dediğin o put Kur'an'da nasıl konuşuyor? Kur'an'da neler söylüyor? Sen o kadar mükemmel bir şeyden bahsediyorsun, bir yaratıcıdan bahsediyorsun. O yaratıcı Kur'an'da nasıl konuşuyor? Kur'an'da nelerden bahsediyor? Senin Muhammed dediğin o bedevi insanın Türkler hakkındaki görüşleri ne? Muhammed dediğin insanın hayatı ne? Muhammed'in hiç biyografisini hanginiz okudu? Ben Müslümana soruyorum. Hanginiz oturup da Muhammed'in biyografisini baştan sona okudu? Hanginiz okudu abicim? Çıkın benim karşımda savunun dini diyorum. Yok. Yok. Şimdi izlemesini istiyorum. Onlara göstermem lazım. İslam'ın gerçeğini, İslam'ın insanlara ne yaptığını benim direkt Müslümanlara göstermem gerekiyor. O yüzden Müslümanlar dinlesin. Ama çocuklara izletmesinler. Çünkü İslam'ın içine girersen abicim çocukların şok olacağı şeylerle karşılaşırsınız. Zaten kendi alimlere de diyorlar bu huri ayetlerini falan filan çocuklara okutmayın ya da çocuklara anlatmayın. Bunları tercüme etmeyin diyorlar. Zaten onlar hiç tercüme etmiyorlar da. Yani normal Müslümanın da haberi yok ondan da. Yani çocuklara hiç okutmayın. Okurlarsa abicim alimallah yani ırz, namus hepsi sokağa dökülür. Söyleyivereyim gayri. Evet, konumuza geçelim arkadaşlar. Uyarımızı yaptık.
Bunlar ateist.